Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Fall Guys oynuyoruz. Yeni bölümüne hoş geldiniz Fall Guys'ın. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Dünkü videoyu da izlemeyi unutmayın. Ne videosu? Brawl Stars videosu. Her gün video attığım için ne videosu attığımı da unutuyorum artık. Neyse. Oyuna geçiyoruz. Evet, evet başlıyoruz. Bakalım. Bu, bu adımı geçersek <clears throat> şimdi gerisini de yaparız. Hop, helal helal koş. Bu mu? Bu olsun, helal. Dur dur dur, bloklamayın. Tamam. Evet, aha. Abi. Bak ananas, ne yapıyorsun sen burada?
Dude, your soda's on your car. <laughs> Your soda's on your car.
Aha. Koş abi koş. Oradan iyi sıyrıldık. Bence yapamayacağız ama. Koşun. Bak şurada kalmak çok acı verici. A a a a. Bak kendi ses efektimi yaptım. Böyle de delikanlı adam. Evet geldim yine. Evet. iki bir başla. Ulan direkt aşağı düştüm. Bunu da yapamazsam artık bir şey demiyorum. Hadi bebeğim. Çekil de abi dur. Açılsın kapı. Ya abi dur. Rahat mıyız? Rahatız. Dokuzuncu oldum. Hadi bakalım. Ne yapıyor la bu? Kardeş hadi yapamadın sen. Bu arada söyleyeyim sana. Sen yapamadın. Ah be. Üzüldüm adama. Adama çok üzüldüm. Ben burasını yapamıyorum. Yapamıyorum. Hadi. I Q konuşturacağız artık, yapacak bir şey.
Konuş, konuş. No. Abi direkt aşağı atladım. Niye yapamıyorum ben? Salak mıyım acaba ya? Hadi bakalım, bu sefer birinci olup çıkıyoruz. Olamıyoruz. Fuck you ya. Abi. Aç artık, aç abi. Ağlayacağım şu an. Şu an ağlayacağım bak. Heh, yaptım. Adam kolundan açtı şey gibi. <laughs> Çok iyiydi. Evet. İlk adımı geçtik. Bak ilk adım kolaydı. Şimdi ikinci adım. En önemli ikinci adımdır yani. Ya gele gele bulmaca geldi ya. Tamam. Hazır olun. Hazır mısınız? Portakal, elma. Elma, elma, portakal. Elma, portakal. Tamam. Elma, portakal, elma. Portakal, portakal. Elma, elma, elma. Elma. Burası. Adam düştü lan. Tamam. Muz, kiraz, karpuz. Kiraz, üzüm, karpuz. Kiraz, üzüm, karpuz. Muz, kiraz. Kafam gitti. Kiraz, muz, kiraz. Kiraz de. Karpuz, as. Tamam. Kiraz, port, kira... Ne lan bu? Tamam. Üzüm, karpuz, karpuz, portakal. Portakal, kiraz, karpuz, portak, port... Ay Allah'ım. Karpuz, domates, kiraz. İtmeyin, itmeyin. Ananın. Lan salak. Az kalsın düşüyordu. <laughs> Oy, çok acı verici olurdu. Evet, benim yapamadığım şey geldi. Get fuck ama. Bu ne ya? Bu ne bu? Önde başlamanın avantajlarını kullanacağım. Koş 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 koş. En önde başladık. Çok iyi, çok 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 mükemmel. Mükemmel. Oğlum yapmayın, yapmayın. Yapmayın oğlum. Ya etmeyin. Etmeyin yavrum. Dı dı dırırı. Dur. Oy dodge. Mükemmel dodge. Abi ikisi de aynı anda açılıyor. Ben nasıl yapayım bunu? Dostum bak, küfür ettirmeyin kendinize. Hay amını damını kardeşini kızını. Abi çok zor bu. Tamam, yaptık yaptık yaptık. Çok güzel. Çok güzel, very nice. Takılma. Ah. Ah. Burası çok önemli. Hayır. <laughs> Evet beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, bu son oyunumuz. Bunu da yapamazsam terk ediyorum buraları. Buraları terk ediyorum. Hadi. Gir abim, helal sana gülüm. Hadi ha. Tamam, süper süper süper. Lan süper. Mükemmel. Oha! Yüzüm açıldı. Mükemmel. Tamam, yaptık galiba. Oğlum zıpladım bir de ya. Tamam. Artık ayağa kalk. Artık ayağa kalk bitches. Tamam. Ah. Niye tutuyorsunuz onu? Adamın yüzüne açıldı kapı. bin on iki Fall Guy.
Aha aha. Haydi. Kaç kişi kaldı? kırk iki. Mükemmel. Evet. Yine bir yarış geldi. Ee, e, ne yazıyor? Oğlum ben bunları biliyorum zaten. Okumaya gerek yok arkadaşlar. Delirmeyin. Hadi üç. Bak ön önde de başladık. Mükemmel. Tamam tamam. Sonra bu açılacak. Tamam. Ya adamlar ne salak adamlar ya. Tamam buradan da geçelim. Yeee. Sucuk ye. İlk mi? Ah be. Olmadı arkadaşlar. Siz geçemadınız. Kaç kişi kalmış? otuz, otuz. Çok iyi. Çok mükemmel. Hmm, yine bu geldi. Yine misin? Yine mi sen ha? Evet, yapacağız. Bunu da yaparız. No problem. Tamam, muz kayısı. Muz kayısı. Muz kayısı. Kayısı kayısı kayısı. Muz muz muz. Muz muz. Mu- Abi dur. Hı. Çok iyi. Tamam, portakal kiraz. Kiraz, muz, portakal. Kafam karışıyor. Tamam, karpuz, mor, ka mor mu? No, God, please, no. Tamam. Karpuz, kiraz, kiraz, üzüm. Kiraz, karpuz. Tamam. Karpuz, kiraz, portakal. Fuck it. Yeah, bitti. Din, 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 din.
üç kişi elendi ha. yirmi beş kişi kaldı. Hadi hadi birinci olacağız hadi. Yaparız biz bu işi. Very easy. Ha? Hadi bakalım. Şimdi ne gelecek? Benim yapamadığım geldi ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Bunu yapamazsak kendimi feda ediyorum bir kere. Aa, çok kötü oldu. Arkadaşlar yapmayın ama bak kafanıza küfür mü yemek istiyorsunuz? Ya senin de amına aa, küfür yok arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Of yaptım. Yaptım. Hemen kaç kişi kalmış bakalım. on beş. Evet. Bunu yaparsak zaten ben proyumdur arkadaşlar yani. Anladınız mı? Direkt aşağı düşmek zorunda mıyım? Ya adamlar yapıyordu ama ben yapamıyorum. Tık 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 tık. Abi ne oluyor abi? Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Dostum nasılsın? Mallar elendi. Woo! Elendik arkadaşlar yani. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Sizleri seviyorum. Beğenin lan. Hadi lan. Hadi. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.